İman ettiğin, kendisiyle devamlı beraber olduğun Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ben gecenin bir vaktinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gittim. Mevlid-i Şerif okunurken selatu selam getirmeyi, günahlarımıza pişman olmayı, dualarda bulunmayı da ihmal etmeyelim. Cenab-ı Mevla sizlerden ve bütün müminlerden razı olsun inşallah. Es-sünneh yerhamkumullah. Ezan okunmuş.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Üzerinize olsun. الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamidah. Allahu Ekber.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
يتبدل حزن قلبي بالهنا الله يتبدل حزن قلبي بالهنا.
او خدای مالک ملک عظیم دائما این را قرآن کریم دین مکر کامل و نعمت تمام یعنی دام احمد و دار السلام. گر
Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Geldim yas içinde, bu gönlüm kir pas içinde, hep ömrüm iflas içinde, ne deyim ya Resulallah? Hep ömrüm iflas içinde, ne deyim ya Habiballah? Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram. Leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsa'llezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve lâ udvâne illâ alel zâlimîn. Vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
Ya İlahel alemin. Sana hamdü senalar Habibi Edibin ve Habibi Necibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun aline ve ashabına salatu selamlar olsun. Ya Rabbi, bu mecliste okunan Kur'an-ı Kerim'i, salavat-ı şerifeleri ve Mevlid-i Şerifi Habibi Ekrem'in hürmetine kabule karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bugün Müslümanların izzet ve şerefi olan, harim-i ismeti olan Mescid-i Aksa zalimlerin, Yahudilerin, Siyonist İsraillerin postalları altında inlemektedir. Ya Rabbi, Fahri kainat hürmetine, bu mübarek gece hürmetine sen Mescid-i Aksa'yı en yakın zamanda hürriyetine kavuştur ya Rabbi.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Miraç malumunuz İsra suresinin ilk ayeti kerimesinde Allah Teala şöyle buyurur. Kul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Ve oradan da kendi katına kabul eder. Özellikle benim önemsediğim, bugünümüz Müslümanların önemsemesinin gerektiğine inandığım konu şudur. Hiçbir zaman ümitsizlik yoktur. Fakat her zaman uyanık olmamız gerekiyor. Her zaman bildiğimiz değerlerin peşinde gitmemiz gerekiyor. Özellikle bir de şunun olduğuna inanıyorum. Yani Allah'ın Mescid-i Aksa'nın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bu e, Miraç hadisesi esnasında. Dolayısıyla biz günümüze geldiğimizde bugün maalesef harimi ismetimiz olan, Müslümanların şeref ve izzeti olan Kudüs, özellikle Mescid-i Aksa, Siyonistlerin postalları altında inlemektedir. Orada insanların Allah'ı anmasına engel olunmaktadır. Ki Allah Teala da yeryüzünde Allah'ın evinde Allah'ın adını yüceltmesinin engelleyenden daha zalim kim olabilir sorar. Bu da bize gösteriyor ki şu anda ve geçmişte de yeryüzünün en zalimleri Siyonist İsraillerdir.
Cenab-ı Allah'tan dileğimiz ve umudumuz tekrar Mescid-i Aksa'yı o şerefli, o izzetli günlerine kavuşturmasıdır, hürriyetine kavuşturmasıdır. Rabbim inşallah en kısa sürede bizlere, çoluk çocuğumuza beraber bütün İslam alemine Mescid-i Aksa'da hür bir şekilde Allah'ı anmayı nasip eder inşallah. Bu vesileyle bütün İslam aleminin tekrar Miraç Kandilini kutluyorum. Rabbim hepimizin uyanmasına vesile kılsın ve miracımız mübarek olsun inşallah.